Festival festival gezen film 2 gün sonra benim tezgahımda. Oscar filmine yorum yazacak yazara ben DVD'yi elimle veriyorum ya. Ya şu boş DVD'ye kör bakayım. Bunun bana gelişi 25 kuruş. Bu bir emektir ya. Nuri Nuri Ceylan. Ben onun filmini Türkçe altyazıyla çıkardım. Allah aşkına söyle kaç sattı?
5000 falan.
Ya Yılmaz Erdoğan'ın oynadığı. Hani böyle savcı rolündeydi. Kardeşim demek ki biz bir şey görüyoruz ki bak. Misal Cem Yılmaz'ın gösterisi CMM Fundamental. Nerede bizim tezgahta?
Abi ses kaydı falan var.
Ne ses kaydı aslanım? Maşallah hepinizin elinde iPhone. Çeksenize HD.
Abi gösteriye bilet bulunmuyor ki.
Bulamıyoruz. Allah Allah. Demek ki satılıyor. Demek ki seviliyor. Bir filmde vardı. Bakış açını değiştir. Adam bir tane tişörtle 18 yıl kapalı gişe. Ne güzel ya. Biz taş mı yiyeceğiz? Bulun getirin şunu aslanım.
Abi kuzenin arkadaşını tanıyan bir arkadaşın arkadaşı var.
Evet.
İçeriye girsin çeksin dedik. Adam girmiş gülmekten görüntü hep sallantılı ya.
Ya Ercan bunu akademi mi izleyecek? Bu iyi. Kumlu, VHS, Betamax, Cem Yılmaz böyle tek piksel olsun. Bunu istiyorum tezgahta ya. Bizim kitlemiz belli oğlum. Ya sinemacılar yeri geliyor böyle kenetleniyor. Biz neredeyiz Ercan ya? Ben mi girip çekeyim?
Zafer!
Efendim enişte.
Seven insan yalnız bir kayadır. O kayaya tutunur, o kayayı sever. Bilirsin ki o kaya onundur. Bir kaya gibi serttir hayat. Heyhat!
Ya enişte kusura bakma ama bizim götümüze yılan kaçmış. Sen hala aforizma peşindesin ya. Ercan, Turgut, ara Biletix'i, Cem Yılmaz'ın gösterisine en önden 2 tane bilet bana. Acıma paraya, en önden. Ben çekeceğim, ver kamerayı. HD mi o? İnceldiği yerden kopsun. Gerekirse kafaya takarım.
Abi artık canlı gösteri yokmuş.
Ha?
3 Ocak'tan itibaren de sinemalardaymış.
Nasıl ya? Canlı gösteri nasıl sinemalardaymış? Manyak mı bunlar?
Neden olmasın? Cem Yılmaz'ın müthiş gösterisi Fundamentals 3 Ocak'ta Korsan'dan önce sinemalarda. Kaçırmayın.
Abi daha iyi değil mi ya? Sinemadan çeker koyarız.
Saçmalama oğlum, onu kim izler? Herkes senin gibi hırsız mı? Beyler uygulama var, gözleri kapatın.